Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda bilgisayarda VPN'siz Roblox'a nasıl girilir? Ben VPN'le girmeye çalışıyorum. Yani o Roblox'un içindeki oyunlara giremiyorum. VPN'siz nasıl yüklenir onu buldum, size göstereceğim arkadaşlar. Dur lan. Dur. Evet arkadaşlar. Telefonda nasıl VPN'siz girilir onu da siz araştırın artık. Her şeyi de ben yapmak zorunda kalmayayım. Evet arkadaşlar. Sizin için şu yüklediğimi dur. Sil. Sil. Ha, silinmiyor. Evet arkadaşlar, Roblox'a geliyoruz. Neydi ya adı? Roblox. Evet arkadaşlar, Roblox'a Google Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Burada Google Goodbye Türkiye. Abi ben yanlış yazmışım. Türkiye, buraya giriyoruz. En üstte çıkara basıyoruz arkadaşlar. Goodbye Türk, Goodbye Türk falan filan. Burada Türkçe'ye çevireyim. Burada hiçbir şeye basmadan arkadaşlar şuradan en aşağı mıydı? Dur la, nerede yüklemiştik la ben? Aa evet. Şurada sürümler bir yazıyor arkadaşlar. Sizlere çıkar. Basıyoruz bunu arkadaşlar. Böyle biraz aşağı geliyoruz. Burada aşağı iniyoruz. Şurada şu ikisini boş verin arkadaşlar. Goodbye Türkiye, bu bizim için önemli. Burada yükleniyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunu masa üstüne atıyoruz. Dur ben şunun içindekileri şunu silebilsem. Tabii. Sizin için şöyle sileyim. Atla. Sen de git abi.
Abi ben onu silerim. Arkadaşlar şuraya bir yere basın arkadaşlar. Burada yeni klasör yazıyor. Oraya ben Roblox'un kısaltımı Roblox diyeceğim. Roblox. Evet. Bunu buraya alıyoruz arkadaşlar. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Buradaki, dur bir abi ya. Buradaki, dur ya. Dur dur. Dur büyüteyim. Nasıl yapılıyordu ya?
Bir saniye. Ha.
Bakayım. Evet.
Dosyaları ayıkla dedin. Ben de böyle
Ha, doğru. Evet arkadaşlar. Dosyalara ayıkla diyor. Dosyalara ayıkla. Roblox sizde gözükecek arkadaşlar. Buna basıyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi tüm klasörlerimiz burada. Burada biraz aşağı iniyoruz. Hatta büyütüp göstereyim size. Burada Goodbye Türkiye falan yazacaktı da nerede yazıyordu ya? Şu muydu? O bu neydi? Çalıştır. Arkadaşlar onları bekledim de bu değilmiş lan. O şunlardan biriydi. Ha şuydu. Arkadaşlar şurada beni oku yazan klasörün altında bu var. Buna iki tık basıyoruz. Buraları umursamayın arkadaşlar. VPN'siz girmek istiyorsanız umursamayın arkadaşlar. Çalıştır diyoruz. Buraya herhangi bir harf yazıyoruz. Mesela A. A'ya bastım. Oldu. Sil. Şunu da çöpe atacağım. Git. Al. Sil. Lan git. Şu muydu bu? 86 64 sensin. He.
Siz hiç iki düşürdünüz mü? Doğru söyleyin.
Geri al taşı diyor.
Bir nur.
Geri al sil değil la. Geri al taşı. Aa, bizim 80 86x 64. Ya olsun, şunu alak içeri. Buradan arkadaşlar ben bir klasör yapayım. Roblox Player. Buna basıyoruz arkadaşlar. Tabii.
Yusuf, sen hiç ütüyü düşürdün
Yok. Evet arkadaşlar. Roblox'umuz VPN'siz açılıyor. Ben oradaki şey çık şurada. Şunu masa üstünüzde de tutabilirsiniz. Eğer bu klasör silinirse durar. Silinirse öyle bilgisayarda hiçbir şey silinmiyor. O yüzden dursun. Evet, görüyorsunuz. Herhangi bir sizin için bir tane oyuna gireceğim. Brookhaven. Nerede Brookhaven? Nerede oğlum? Giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuna gibi tabi açılıyor. Buradan karakter değiştirebilirsiniz. Şuradan falan. Doğru. Ben şu an bağlanmadığım için size hatta göstereyim ayrılma diye. Dur. Roblox'a girdim ama giremedim. Artıya basayım. Oyun yakalama. Tamam. Roblox eksi.
Yeter.
Evet.
Tamam.
Olması lazım. Bana yanlış mı öğrettiniz? Evet. Oluyor şu an. Görüyorsunuz böyle. Alabilirsiniz. Hatta çalışıyor da. Sizin için.
Altta gösteriyor. Değişmiş oğlum, ben oynamayalı. Bir tane elbise değiştirirken şurada arama dürbün vardı, ona basıyordum. İstediğim kıyafeti alıyordum. Ama bu sefer yok. Buradan evinizi alabilirsiniz. Hatta göstereyim. Al. Al. En güzel ev gözüküyor mu? Gözüme battı bu. Al. Al. Bu. Ya seçtim. Zaten çıkacağım ben. Roblox videoları hiç. Ne? Abi ben saçma sapan şey yaptım. Oğlum bu nasıl daire? Evet arkadaşlar. Evet, yaptık. 9 dakika bekleyelim. Evet arkadaşlar. Biraz zahmet de. Yorumlarda yazmayın. Kalksana. Mobil versiyon. Mobili ben bilmiyorum. Roblox artık açılsın. Artık bu bilgisayardan oynayanlar için söylüyorum. Bu yöntemi deneyenler artık Roblox açılsın, Roblox açılsın demeye gerek yok. Silek hatta evi. Sil. Sildik. Evimizdeki. Tabii. Daire 1'i alamıyorum bu arada. Daire 1 çünkü buraymış. Hatta eşya da alabiliyorsunuz. Daima çalışıyor. Evet. Kimse işe girmemişti. Hatta arkadaşlar şöyle bir bak dolaşın. Bak benim oynadığım şey Brook. Ben dün bunu kurdum. Dün oynadığımdan beri Brookhaven'a girip duruyorum. Hep Türkler var arkadaşlar. Kesinlikle deneyin. VPN'le girerseniz arkadaşlar para cezası olabilir. Hesabınız çalınabilir. Kasar, oyununuza da atmaz. Hesap açamazsınız. Türklerin olduğu yere de giremezsiniz. Bakın ben yine Türklerim. Ev ev 11 anneciğim yazıyorum. Ev ev 11. Oğlum iki kere aynı şeyi yazmışsınız. Hatta yazak. Merhaba diye. Merhaba. Bakın cevap. Aa, bakın bakın girdi. Hatta ne? Hatta Aa, oyunum kendi kendine hareket ediyor. Eklendim mi yoksa? Yine de çalışıyor. Ben şunu fark ettim. Mobilden ben oynuyordum. PC'den de oynuyordum da PC'den çok oynamıyordum. Böyle yıldızlı olana tıklayınca Robux istiyor. Ben de bu çalışmıyordu mesela. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Dur. Dur. Şurada bir video olacak. Dur. Böyle yapıyorum. Kendi videolarımı sıralamayı. Ya oğlum, şurada bir video olacak. Şurada bir video olacak. Şurada bir video olacak. Şurada bir video olacak. İnşallah beğenmişsiniz.
Görüşürüz. Bay bay.
Onları izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Yani.
Bay bay.
Onları izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Yapma. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Hatta çıkılıyor da. Çıkayım. Şu an göstermiyorum da.
Şoför.
Çıktım. Görüşürüz. O videoları da izleyin izlemediyseniz. Görüşürüz. Bay bay.